Esselamun Aleyküm kıymetli kardeşlerimiz. Sene 2025 Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak bir eğitim gününe yine başlamış bulunuyoruz. Şu anda sağımda solumda öğretmenlerimiz var. Bunlarla biz bu sene eğitimi devam edeceğiz. Şubelerimiz şu anda 7 tane oldu. Ve bu şubelerimizde sabah 8.30'da 12'ye kadar kızlar, öğleden sonra 1, 4, 3.30 arasında erkeklere ders veriyoruz. Bu dersleri öğretmenlerimiz yürütüyorlar. Ben bunu her gün bütün şubeleri gezmek suretiyle orada sohbet ediyorum. Sohbetlerimiz dini sohbetlerdir. Peki sohbetlerimize neler vardır? Sırasıyla bir insan için kronolojik olarak ne lazımsa onu öğretiyoruz. Mesela ruhların yaratılışı, insanların dünyaya gelişi, Adem Aleyhisselam'ın cennette olması, Adem Aleyhisselam'ın yasak meyveden yiyerek cennetten çıkarılması, dünya hayatında birkaç tane pasaj ve ölüm esnasında kafirin durumu, ölüm esnasında müminin durumu, müminin kabri, kafirin kabri, müminin kabrinden kalkışı, kafirin kabrinden kalkışı, mahşer alanına sevkiyat, mahşer alanındaki durum, buradaki Kur'an-ı Kerim bize şefaatçi olması ve orada da verilen defterimiz sağda verildiyse cennete, solda verildiyse cehenneme sevkiyat diye bir bölümümüz var. Ve cennete gittikten sonra da orada Cenab-ı Allah'ın mutlu nimetlerine, sonsuz nimetlerine ulaşıyoruz. Ve bizim sohbetlerimizin mutlu sonu dediğimiz konu da cennette yaşamdır ve cennette orada her türlü imkanları, her türlü Cenab-ı Allah'ın lütuflarını biz onları öğrencilerimize anlatacağız. Kıymetli kardeşlerimiz, eğitimimiz ücretsizdir. Çünkü Kur'an eğitimde ücret alınmamalı. Kur'an-ı Kerim ifadesiyle bütün peygamberlerin ortak mesajı, biz sizden herhangi bir ücret istemiyoruz, bizim ücretimiz Allah'a aittir diye. Biz de Kur'an Aşıkları Derneği KA-DER olarak şunu diyoruz ki, bizim ücretimiz Allah'a aittir. Siz yeter ki çocuklarınızı gönderin. Yine başka bir konuda kesin güvenebilirsiniz. Biz herhangi bir gruba, bir mezhebe bağlı değiliz. Allah rızası için, Allah'ın rızasına talip bir grup olarak, bir dernek olarak biz çocuklarınıza Kur'an'ı eğitiyoruz, dini eğitiyoruz. Rabbim imanlı bir nesil yetiştirmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbim evlatlarımızı imanlı eylesin. Rabbim bu çabayı sarf eden, bu işte ter döken öğretmenlerimizden de razı olsun. Onları cennette de, Firdevs cennetteki meyvelerinde de buluşmak üzere. Hepinize saygılar, hürmetler sunuyorum. Esselamu Aleyküm.